Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Firma sahibi Ali Yetkin ve gıda mühendisi Büşra Yıldırır'la bizlere sundukları organik arı ürün çeşitlerini konuştuk. Bakalım neler varmış.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Hazer Hanım. Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. İlk olarak sohbete başlarken sizleri tanımak istiyorum. Büşra Hanım, ilk olarak sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii Üniversitesi mezunuyum, gıda mühendisiyim. Ali Bey'in yanında çalışıyorum. Bal ve üzerine karışımlar yapıyoruz.
Çok güzel. Ali Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Niğde doğumluyum. Niğde'de arıcılık yapıyorum. Üç kardeş olarak başladık. Çok yol kat ettik. Niğde'de ileri gelen arıcılardan biri olmayı başardık.
Süpersiniz.
Ve yeni bir karışımlar ürettik.
Hı hı.
Türkiye'de yani şu an birinci sırada diyebiliriz. Özellikle bayanlara yönelik büyük çalışmalarımız var.
Ben arıcılık sektörüne giriş hikayenizi de çok merak ediyorum. Neden? Neden arıcılık sektörü?
İşte büyük şehirlerden sıkıldık. Daha önce Antalya'da yaşıyordum 10 yıl kadar. Memleketime döndüm. Ne yapabilirim? Doğaya baktım, gezdim boş vaktimde. Hoşuma gitti. Dededen kalma bir arıcılık bilgim vardı. Arıcılık yapmak istedim. Kardeşim de yapıyordu zaten. Aile boyu tamamen arıya dönmek istedik ve üç kardeş olarak şu an devam etmekteyiz.
Süper. İyi ki bu yolu seçmişsiniz o zaman.
İyi ki.
<laughs> Bence izleyicilerimiz de bana hak verecektir bu ürünlerin faydalarını duyduktan sonra diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ve o zaman Ali Bey, sizden bu ürün çeşitlerinizi dinlemek istiyorum. Neler üretiyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Şimdi arı sütü üretiyoruz.
Hı hı.
Polen alıyoruz. Propolis alıyoruz ve bunları ham olarak arının içinden ilk günkü aldığımız şekilde karışım yapıyoruz. Yani hiçbir fabrikasyon işleme tabi tutmuyoruz. İnsanlar için sağlıklı olanı en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz ve sonuç alıyoruz bu yolda.
Süper. Peki satın alırken güvenilir olması çok önemli balın. Artık böyle senelerdir haberlerde görüyoruz, sosyal medyada görüyoruz. Gerçek doğal balı nasıl biz anlayabilir miyiz? Markete gittiğimizde buradan izleyicilerimizi de bilgilendirmiş olalım. Nasıl anlayabiliriz bir balın doğal olduğunu?
Balı rengiyle veya bakmayla anlayamazsınız. İlk önce balın akışkan olması çok önemli. Yani bal koyu bir şey değildir. Renkli bir şey hiç değildir. Balın, yayla balın, çiçek balındaki renk aslında açıktır. Yani bal ağzınıza aldığınızda dişinizi sızlatmıyorsa, sizi rahatsız etmiyorsa baldır. Güvenebilirsiniz.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz bu bilgi için Ali Bey.
Rica ederiz.
Peki piyasada şimdi çok fazla bal çeşidi, bal markası var. Peki neden sizi tercih etmeliyiz? Sizin farkınızı ortaya çıkaran özellikleriniz neler? Farklı kılan sizi?
Niğde'de kendimiz üretiyoruz. Arının içinden de kendimiz alıyoruz. Mağazada da kendimiz durup kendimiz satıyoruz. İnternette de kendimiz satıyoruz. Alt bir yedek bayimiz yok.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani arıya bakarken de satarken de Tamamen kendimiz ilgileniyoruz.
Her aşama size ait.
Her aşamasında müşteriyle birebir gıda mühendisimizde, hemşiremiz var.
Hı hı. Hı hı.
Onlarla birlikte halka yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Ben de şimdi gıda mühendisimiz Büşra Hanım'a dönmek istiyorum.
Tabii.
Büşra Hanım, şimdi en çok ilgi gören şifa karışımınız.
Şifa karışımım en çok talep alan.
Biraz bu karışımın içeriğinde neler var ve nelere iyi gelir dinlemek istiyorum sizden.
Tabii ki içeriğinde zaten bal, polen, propolis, arı sütü bulunmakta.
Hı hı.
Şifa karışımımız bizim düzensiz adet gören ya da uzun süredir adet görmeyen kişilere yardımcı olması için hazırladığımız bir karışım.
İzninizle denemek istiyorum.
Tabii ki ben bu arada devam edeyim siz denerken.
<laughs> Lütfen.
Bunun yanı sıra zaten şifa karışımım hücre yenilenmesi sağlar, hormon dengesini düzenler, yumurta verimini arttırır ve doğum olasılığını arttırır.
Hı hı. Hı hı. Ne kadar lezzetli.
Evet, ona keza mucize karışımım var.
Şifa.
Şifa karışımıma göre içeriği daha da arttırılmış bir üründür. Daha yukarı yaşlarda kullandığımız bir üründür. Doğum olasılığını çok fazla arttırıyor.
Hmm.
Genellikle gebe kalmak için kullandığımız bir ürün mucize karışımımız.
Kaç yaş üstü mesela? 40 yaş üstü.
Evet, 40 yaş üstü erken menopoza girmiş olabilir, menopoz olmuş olabilir.
Hmm.
Gebe kalmak istiyorsa kesinlikle mucize karışımın bu konuda son derece etkili bir karışımdır.
Evet, Büşra Hanım, bal mumu kreminizi de ele almak istiyorum.
Evet.
Faydaları neler, nasıl kullanmalıyız?
Cildi derinlemesine temizliyor bal mumu kremim. Hücre yenilenmesi sağlıyor.
Hmm.
Çatlaklarda, sivilce lekelerinde, güneş lekelerinde, birçok lekede, hatta bütün lekelerde öyle söyleyeyim ben size iyi geliyor. Bunun yanı sıra hücre yenilenmesi sağladığı için kırışıklık ve yaşlılıkta da iyi gelen bir ürünümdür.
Hı hı.
Boyundan tüm yüze her akşam uyguluyoruz.
Hı hı. Her cilt tipi uygulayabilir mi? Mesela çünkü yağlı ciltte akneye neden olur mu?
Evet, evet.
Ben mesela karma ciltliyim ve her şeyi süremiyorum. Tabii bu biraz dokusu ben
Evet, dokusuna bakabilirsiniz. Tüm cilt tipine uygundur zaten, kullanabilir.
kullanabilir.
Gönül rahatlığıyla kullanabilir.
Çok güzel gerçekten. Kıvamı yoğun ama kokusu da çok güzel.
Evet.
Harikasınız. Peki ben geri dönüşleri, yorumları da çok merak ediyorum. Neler söylüyorlar aslında Instagram'da dediğim gibi gördüm ben,
Evet.
Evet.
paylaşıyorlar sonuçları.
Şu anda bir anketimiz de var bizim.
Hı hı.
5 gün boyunca devam edecek bir anketimiz var. Oradan da zaten sonuçlar belli oluyor. Ama şöyle anlatayım ben size.
Hı hı.
%90 oranında bir olumlu dönüt alıyoruz biz.
Hı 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 hı.
%10'luk kesimimizi şöyle anlatayım. Zaten biz onlara da bilgisini veriyoruz.
Hı hı.
Devam etmeme. Normalde biz 5 aya kadar düzenli kullanım öneriyoruz.
Hı.
Tabii evet, hepsinde geçerli.
Hepsinde mi geçerli 5 ay?
5 aya kadar düzenli kullanın. Ama kişiden kişiye hormon dengesine göre değişebiliyor kullanım süresi.
Hı hı. Hı, tabii. Hı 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 hı.
İlk aydan da etkisini gören kullanıcılarımız oluyor bizim. İkinci, üçüncü aydan da. Yani hemen ben denedim olmadı diye kestirmek bir nevi tedaviyi yarım bırakmak oluyor.
Hı. Yarım bırakmış oluyor. Peki Türkiye'nin dört bir yanına bu ürünleri ulaştırabiliyor musunuz? Yurt dışına da gönderim sağlıyor musunuz?
Tabii. 5 ila 15 gün arasında yurt dışı teslimatlarımız gerçekleşir.
Hı hı.
Yurt içi 2 ila 4 gün içerisinde hızlı teslimat yapılıyor.
Hı hı. Hı hı. Şimdi pandemi sürecinde bu bağışıklık sistemimizi güçlendirmek, kuvvetlendirmek daha da önem kazandı bizler için.
Evet.
Peki bu ürünlere olan ilgi de arttı mı bu dönemde?
7 yaşından 70 yaşına kadar bütün herkeste arttı.
Hı hı.
Yani 7 yaş içinde uygundur, 70 yaş içinde. Zaten bu yaptığımız karışımın internette araştırmasını yaparlarsa insan ömrünü 300 yıla kadar uzatılacağı tahmin ediliyor, öngörülüyor.
İnanılır gibi değil Ali Bey.
Biz bunu görüşlerle hala çalışmalarımızı genişleterek devam ediyoruz.
<laughs> Çok güzel. Ali Bey, peki bu balları nerede üretiyorsunuz? Bunu da çok merak ediyordur bence izleyicilerimiz.
Tabii. Niğde'de 2000 rakımda Hasan Dağı Yaylası'nda üretiyoruz. Hasan Dağı Yaylası aslında Aksaray ilimize aittir. Ama bir tarafı da Niğde'ye bakmaktadır. Hasan Dağı deyince Hasan Dağlılar, Aksaraylılar alınmasın diye burada açıklık getiriyorum.
Hı. <laughs>
Hasan Dağı'nın kekik balı çok meşhurdur. Karakovan kütük ballarımızı Hasan Dağı'nda üretiyoruz. Pronin değeri 1000'in üzerindedir, seyretmektedir.
Hı hı.
Yani kalitesi çok verimli olduğu için karışımlarda da o balı kullanıyoruz.
O balı kullanıyorsunuz.
Mucize karışımda petek halinde. Karakovanı zaten mum da insan sağlığı için çok önemli olduğu için mucize karışımının içine bal mumu girmesi için petekle beraber karışım yapıyoruz.
Evet.
Şifa karışımımızda süzme bal kullanıyoruz. Aynı yine kekik balını kullanıyoruz. Diğer taraftan Muğla'ya gidiyoruz, Ege bölgesine.
Hı hı.
Milas bölgesinde yer alıyoruz. Çökertme kısımlarında, kıyı kesimlerde. Orada da çam balı üretiyoruz.
Evet.
Son 2 yıldır verim alamıyoruz yalnız. Çam balından da şikayetlerimiz var. Buradan yetkililere duyuruyoruz. <laughs>
<laughs> Ben ilerleyen zamandaki hedefleri, planları da çok merak ediyorum. Neler yapacaksınız? Yeni ürün çeşitliliği artacak mı? Yeni ürünler gelecek mi Büşra Hanım?
Tabii ki zaten bizim ürünlerimiz vücut direncini artıran ürünler.
Hı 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 hı.
Bunun yanı sıra şu an üzerinde çalıştığımız bir astım KOAH hastaları için olan bir karışım var. Tabii bununla birlikte biz eczanelerle de anlaşmayı düşünüyoruz.
Evet, evet.
İlerleyen zamanlarda eczanelerden de ulaşılabilecek.
AVM'lerde bulunmayı düşünüyoruz.
Ya evet.
Şu an davetlerimiz var aslında ama ekip biraz yetersiz.
Kesinlikle öyle.
Karışımımızdan da %100 sonuç aldığımız an AVM'lerde, eczanelerde bulunacağız.
İnşallah. Şimdi sizin internet sitenizden, gene Instagram biyografi adresinizden, oradaki telefonlardan ulaşabilirler şimdilik.
Evet. Adresimizden, telefonla arayarak.
Tabii ki 7/24, yani sabah
7/24 ulaşabilirler.
Evet.
8, gece 1 arası ulaşabilirler 7/24.
Oh, süpersiniz. Çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sabırsızlanıyorum düzenli denemek için gerçekten <laughs> ürünleri.
Mutlaka. Sonucunu biz de bekliyoruz sizden.
Evet, mutlaka size söyleyeceğim. Peki Ali Bey, son olarak Lifestyle izleyicilerine neler söylemek istersiniz diyelim ve kapatalım.
Ürünlerimizi kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Ve kullandık kişilerin de memnuniyet veya şikayetlerini bize yapmamız gerekenleri aktarmalarını istiyoruz.
Hı hı. Lifestyle tüm hızıyla devam ediyor. Bizden ayrılmayın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.